Çok alakasız olacak şimdi ama ya dördüncü kişi. Dur bakayım şu hanımefendiyi alayım. Bir saniye. Hanımefendi merhabalar.
Merhaba.
Şimdi ben Hürrem Hanım'la yaparken siz seyredin, tamam mı?
Tamam.
Ben Hürrem Hanım'la yaparken eksiklerimi söyleyin. Daha başka türlü yapın işte böyle olmuyor falan deyin. Evet, Hürrem Hanım'ı seçtim. Siz de birbirinizle başlayın, evet. Aynı anda başlayalım. Kabul edin.
Etti.
Arkadaşlar evet şu an... Lan ne oluyor? Niye oraya geçtiniz Hürrem Hanım? Arkadaşlar ben altımdakiyle mi yapıyorum, yanımdakiyle mi?
Sen üstündekiyle yapıyorsun.
Hürrem Hanım benim altımda kaldı.
Tövbe
Arkadaşlar Hürrem Hanım altımda kaldı şu an.
Yok, buradan üstünde görünüyorum.
Tost oldum burada ya. Tost oldum şu anda ya. Arkadaşlar hangisiyle yapacağım şu anda? Kimle yapıyorum?
Siz Hürrem Hanım'la Onur Bey.
Tamam, ben Hürrem Hanım'la beraberim. Siz iki